Ne vurdu lan bana?
Sana bir şey vurdu ama. Ya babacım buraya ha burada şey yapıyorduk değil mi? Bana ne?
Hani bot yaptırmamın nedenini anladınız mı şimdi?
Şeye neydi onun adı?
Fazla vurmasınlar diye. Ama o bulutlar hani zalim piglinler hiç altın bot mod dinlemiyorlar. Abi sandık.
<laughs>
Biz ne yapıyoruz oğlum? Biz de sandık bakıyoruz ya. Ama